Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Waroxu. Bugün gördüğünüz üzere sizlerle birlikte başlıktan da anladığınız üzere Keçi Olma Simulator oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Keçi Olma Simulator. Hemen oynayalım, hiç zaman kaybetmeyelim. Şuradan ee, ne öyle? Oynamak için ha harita. En üsttekini oynamak istiyorum ben. Tamam diyor. Benim İngilizcem çok iyidir. Run on walls diyor. Duvara tırmanmak için diyor. Tabi. Aha! Ben aha! Abo! Selamünaleyküm. Oyun grafikleri kötü mü? Abo! İşte basınca konuşuyor mu? Tamam. Zıplıyor. Şimdi ben böyle basınca millete vuruyorum. Oha! Çok iyi. İyi izle. Allah! Allah Allah! Aa! Aa, bir şey daha keşfettim. Aa, gördünüz mü? Bir dakika. Bak şimdi. Gördünüz mü? Bir dakika bir dakika, sen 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 hayırdır? Ah lan. Ah lan, ağlama lan. Aa, trambolin var, dur. Dur. Çık lan buradan. Dur bakayım bir dakika, zıplayacağım ben burada. Tamam. Abo. Trambolin. Uçmaya hazır mıyız? Aha, halı saha var. Dur. Halı sahada top oynayak. Gelin. Halı saha var. Halı saha değil mi lan bu? Ne lan? Bu ne? Bura nere? Bu ne lan? Ha, kamera. Çek beni. Çekin mi? İyi çek. Ha, top fırlatıyor. Dur. Fırlat. Vurayım mı? Hayırdır oğlum? Aa, aa. Aa, bu ne? Abo! Tamamdır. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Aa, aa, adam drift yapıyor. Ne bakıyorsunuz oğlum lan? Ne oynaşıyorsun? Şu yukarıda da bir şeyler var. Oraya da bir gideceğim. Aha. Aa, Enes Batur kazanı. Abo. Ne oluyor? Kalk bakalım, kalk kalk. Bas bakayım. Aa. Keçi. Dövüş diyor, dövüşeyim. Onlar lanet ringinin dışına fırlat diyor. Dışarı fırlat diyor. Git lan. Git lan. Lan git lan. Lan oğlum lan. Sen kimsin lan benim dışarı açın lan? Sen kimsin? Oha. Baba Piro. Lan ne yapıyorsun lan lan ileri gelip. Terbiyesiz, ahlaksız. Lan öldüm herhalde.
Öldüm herhalde. Ananım. Abi sen lan. Abo! Domino taşı. Abo! Abo! Aha, aha burada kaldım. Tamam tamam. Oğlum sıçtım lan senin ağzına. Bekle oğlum, geliyorum. Sen kimsin? Bu arada ben hastaydım, en son iyileştim. Kimsin lan sen? Oha, onun ırkını aldım. Hayırdır oğlum, ne izliyorsunuz lan? Ne izliyorsunuz lan? Oha, adam vurunca uçuyor bak. Oo! Ne var başka? Şurada o kafam ağrıdı lan. Elektroferik var, elektroferik. Abo. Buradan çık. Aha! Dur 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 dur, bunu kullan. Bakma lan öyle aval aval. Bunu kullanabiliyor muyum? Aha! Aha! Aç lan kapıyı. Açmıyor. Ne? Bir dakika, ben oraya gireceğim. Oraya girince çok ne olacak? Oha, yirmi üç bin puan var. Abo! Kesildim. Dur, kafamdaki şeyi nasıl çıkaracağım? Oha! Ters taklattım. Tam kalk ayağa. Oğlum ben şu arabayı yıkmak istiyorum ya. Bir tane vurayım mı? Vurayım mı? Hiçbir şey olmuyor ki. Kafa, kafa atma kar diyor. Arabalar. Ben bir şey yapmadım. Ben kendi halimde otlayan bir keçiyim. Çok... Aa. Aa! Şuraya gidelim abi, benim domino taş gibi yıktığım yer, yıktığım taşlar. Şunun üstüne çıkıyor lan. Şu sarı şeyin ismi neydi? Oğlum. Çok değişik la. Oyun çok değişik ama böyle eğlenceli. Sevdim. Tak. Abi. Şimdi bir dakika. Şimdi bak, ben atıyorum buna vurdum da burası yıkılıyorsa ağacın da yıkılması gerekiyor mantıken ama yıkılmıyor. Özel oda iki dırdın dırdın. Ablacım selamun aleyküm. Ne yaptın? Ablayı öldürüyoruz. Kaç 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 kaç. Abo, kırmızı araba. Abo! Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Aha. Aqua bar. Aç lan kapıyı. Aa, aklıma bir şey geldi, dur. Biraz havanalım, ters takla atacağım. Abo. Hoppa. Hmm. Tamam. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Top fırlat yukarıdan da.
Keçi Baba Piro. Oha! Ben buraya nasıl geldim lan? Hayır hayır hayır, düşme düşme düşme. Tamam, aferin. Ben ne bakıyorsun lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Hiçbir şey yapamadım. Neyse, sıkıntı yok. Bir şey yok. Aha. Aha! Aa, bisiklet kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum. Vallahi kullanabiliyorum. Sadece dümdüz gidebiliyorum ama. Çöp. Bir dakika. Ben koşalım bir şuraya çıkacağım. Çık çık çık. Çık. Bu arada bayağıdır video atmıyordum. Neden olduğunu valla bilmiyorum. Ya atarken üşeniyorum. Ya üşenmiyorum da atacak zamanım olmuyor da falan, okul falan derken. O yüzden atamadım, kusura bakmayın yani. Bazen video gelmezse korkmayın yani bu çocuğa ne oldu diye. Bu arada videolarımız izleniyor. Teşekkür ediyorum onun için. Aa! Abo! Orada ben bir şey gördüm. Abo! Oraya nasıl gideceğim? Oraya nasıl gideceğim? Abo! Yukarıda biri oturuyor bak. Oğlum şu bekle. Yukarı çıkacağız dur. Şuradan mı çıkılıyor? Aha. Çık, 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 çık. Düşmem değil mi şuradan? Düşmüyorum, tamam, okey. Koş oğlum, koş oğlum. Aha. Abo. Şu bakın altta o onunla oraya nasıl gideceğim ben? Abi hiçbir şey görmüyorum ki. Kafe atış bir dakika, görmüyorum, tamam. Şimdi şuradan bir yerden benim bir yere atlamam lazım da. Buradan nereye atlayabilirim? Hmm. Şu apartmanın çatısına gide gidemem değil mi? Şu apartmanın çatısına trambolin var, oraya gitmek isterim. Bunu hareket ettirebilsek daha güzel olur bu arada. Gidebilir miyim lan acaba? Hadi lan, hadi lan. Hayır, hayır, tutun, tutun. Oha! Sınım. Ne diyorsun lan? Ağlama lan. Abo. Kır buraları. E, aha. Aa, dilim varmış benim. Nereye kaçtın lan sen? Sen nereye kaçtın lan? Tuttum. Aha vallahi tutmuş ya. Gel bakayım. Seninle biraz oyun oynayacağız. Bunun da havalanması lazım ama. Bayağı bir zıplamam lazım ama. Şimdi. Oğlum senin dilin kaç metre la? Ha. Hoppa. Lan gitme lan lan. Hoppa. Oyun oynatacağım ona. Oyunu öğrensin. Abo. Lan kadın uçuyor. Dur ben de uçuyorum. Biraz hareket şov. Düşme. Düşme. Hayır hayır hayır. Kadın gel bakayım. Oyun oynayacağız seninle biraz daha. Eğleneceğiz. Gel. Yani biraz atçılık oynayak. Lan kadın kaldı lan. Ananı! Lan kadın gitti lan. Kadın aşağı atladı lan. İntihar etti. Abo. Neyse ben buraları keşfedeyim.
Aa, jetpack buldum. Bu ne? Oha! Oh my god. Şurada biri oturuyor. Bunu nasıl süreceğim? Ben bunu nasıl sürüyorum? Bilen biri yoruma yazabilir mi? Bunu nasıl sürüyoruz biz? Oğlum ne oluyor? Ben şuraya çıkmam lazım. Dur. Dur. Hem top fırlatıyorum hem jetpack'im var. Benden güçlüsü yok vallahi. Ha, kamyon eziyor. Kamyonu tutabilir miyim? Kamyonu tutabilir miyim? Koş lan lan koş lan. Gel lan arabayı. Dur lan. Duran, aha duran tırı tutacağım. Ama bu arabayı ben patlattıydım değil mi? Lan bu ne oğlum? Tutuyor mu? Aha! Tuttum. Götüremem ki. Abo! Sakin. Şşt, şşt, şşt. Sakin ol, sakin ol. Gel bakayım. Oyun bayağı ucuz aldım lan. Bir dolar aldım bu arada. Abo! Abo! Gel uçak. Şunu yolun ortasına koyacaktım ya. Dur, dur sen orada. Tamam ben... Durmuyor, durmuyor. Tamam dur dur dur. Dur. Şimdi. Gel bakayım. Gidiyoruz seninle deney yapacağız. Dur şimdi şunu. Şu. Lan ne oluyor? Tamam olur olur. Başka araba tam ver bunu. Bunu da şuraya koydum mu? Tamam. Tamam dur. Durmadı. Abo beni ezdi. Dur. Sen, sen niye durmuyorsun lan orada? Sen niye durmuyorsun lan? Aa yine toplaşmışlar. Abo ben yine uçuyorum. Aa ev varmış lan burada. Ben uçuyorum yine. Dur bakayım. Bura nere oğlum? Aç lan kapıyı. Açmadı. Evin kapısı açık mı? Evin içinde bisiklet var. Abo yık evi yık yık yık. Vallahi yık evi yık. Sıç ağzına evi. Sıç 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 sıç. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Görmüyorum hiçbir şey görmüyorum. Görmüyorum ben neredeyim? Dur. Abo! Sıç evin ağzına. Dur. Bura nere? Sıç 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 sıç. Çık şuradan. Aç lan kapıyı. Yukarı çık. Çık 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 çık.
Dağıt lan her yeri. Dağıt lan. Yukarıda bir şey gördüm bu arada. R'ye basın. Hayırdır oğlum lan siz? Oğlum ne oluyor? Dur bir dakika. Ha, tamam. Ha, oyun oynuyoruz. Dur dur dur. Hayırdır oğlum lan? Aha, duvarın içine girdi kadın. Kaç kaç lan, sıkıştık, kaç lan, kaç kaç. Kaç lan, kaç lan, kaç lan. Kaç lan. Abo. Kaç. Kaç. Neyse arkadaşlar, bu da bu kadar olsun. Ee, eğer ki bu oyunu sevdiyseniz, daha fazla böyle değişik simülasyon oyunlarını, simülatör oyunlarını oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenirseniz ve yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Başka videoda görüşürüz ve bay bay.